Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yine ben huzurunuza çıktım. Bir balkon dolusu sukulentlerle. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır yine video çekip atmadım. Bugün burası çok güzel. Gerçekten günlük güneşlik. Güzel bitkilerle. Arkadaşlar şunu demek istiyorum. Tabii ki içimiz yandı. BOLU'DA, Kartalkaya'da yangında ölen kardeşlerime Allah rahmet eylesin. Başımız, Türkiye'nin başı sağ olsun. Gerçekten çok üzüldüm. Üzüldüğüm için video çekip atmadım dostlarım. İçimiz yandı. Ölen kardeşlerimize tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Gerçekten çok üzücü. Haberleri izliyorum. İçimiz yandı. Çok üzülüyorum arkadaşlar. Ben kendi adıma konuşuyorum. Oraya tatile gitmişler ama tatil yerine otelde yangın çıktı biliyorsunuz. Çok üzücü. Allah göstermesin. Gerçekten çok üzücü.
Sen neden öyle üzülüyor?
Üzücü bir dolay, olay arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar. İnsan oraya tatile gitmiş. Eğlenmeye, kar tatiline. Bolu, Kartalkaya'da. Ama maalesef çok acı olaylar oldu. Gerçekten arkadaşlar bilmiyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şöyle bu güzelliklerinden. Arkadaşlar bunları buraya konumlandırdım. Bunlar kırısülye. Diğer isimleri para ağaçları, para çiçekleri, para ağaçları diye geçiyor. Ama maşallah gerçekten şöyle yeşil yeşil yaprakları çok sağlıklılar. Sabah bir kısmının suyunu suladım. Bitki çok olduğu için. Arkadaşlar tabii ki çocuklar okul tatili olduğu için çocuklar torunlarım yanımda.
Selam arkadaşlar.
Arkadaş kızımın sizlere selam var. Şöyle arkadaşlar tabii ki YouTube ceza YouTube yasak koyduğu için çocuklarımı göstermiyorum. Onlar istiyor ama bakın arkadaşlar burası Geliyoruz. Bu güzellik kalanşom. Bu kalanşo hanımefendi açacak açacak şöyle gösteriyorum. Bunu da buraya koydum. Bir sürü tomurcukları oldu. Gerçekten güzel güzel. Açtığı zaman kırmızı kırmızı oluyor. Çok güzel oluyor. Çok sağlıklılar. Gerçekten çok sağlıklılar. Size yine şu bilgiyi vereceğim. Bunu ben deneyimlediğim için diyorum aklıma gelmişken. Bu kalanşo bitkisi susuz kaldığı zaman yaprakları yağlı yağlı oluyor. Gerçekten un biti olmuyor arkadaşlar.
Ne yapıyorsun ama?
Çok şükürler olsun. Hiçbir bitkinde un biti olmaz, olmuyor. Ama yaprakları susuz kaldığı zaman yağlı gibi oluyor. Suyunu bolca koyduğum zaman sıkıntı olmuyor. Şöyle arkadaşlar, cam önündeydi. Bunlar cam önünde olan yerler. Gerçekten çok sağlıklı. Diyorum ya, aldı başını gidiyor. Şöyle gösteriyorum. Büyük saksıda kocaman oldu. Dumancığım. Bu arada duman da burada dumancığım. Nasılsın dumancığım? Peşimi bırakmıyor. Ben buraya video çekmeye girdim. Peşimden geldi duman.
Arkadaşlar artık bizim Duman da ailemizin bir çocuğu oldu. Duman da artık yani bizimle yaşıyor.
Evet.
Ailemizin bir üyesi olarak artık.
Tabii ki sevgili kızım.
Bizimle.
Ailemizin çocuğu oldu. Siz gibi. Bakın arkadaşlar. Buradan küçücük açmış çıtır çıtır. Çok güzel gerçekten. Bu benim diyorum ya ilk göz ağrım ama tabii ki ben bunu budadıkça buradaki şeyler, diğerleri, çocukları. İlkin bunu almıştım. Buradan üretim oldu. Bir sürü üretim bunlar. Buradan küçücük çiçeği açmış. Maşallah.
Babaanneciğim bu da mı para ağacı?
Kızım para ağacı. Oradan çok güzel açmış. Geliyorum. Perleler. Perlelerim. Güzel toparlandılar. Buruş buruş olmuştu bu susuzluktan. Şöyle. Buradaki tespih sukulatlar şuralarından büyüyor. Yine buradaki perlelerim.
Arkadaşlar babaannem de bir sürü sukulent türleri olduğu için adlarını karıştırabiliyor.
Şuralarından sedum palmari. Bu sedumlar da açmadı. Tabii ki şuradaki saksılarıma toprak koydum. Büyük büyük arkadaşlar, kovaları arkadaşlar. Oralarda topraklarım var.
Babaanne bu da mı sukulent?
Şöyle sukulat kızım.
Buradaki kaktüsler gerçekten büyüyüp büyüyüp duruyorlar. Ben sizlere diyorum ya arkadaşlar, bunlar kış boyunca tabii ki susuz kaldığı zaman suyunu verdim. Hiç bitkilerimi susuz bırakmadım. Maşallah görüyorsunuz, çok sağlıklılar. Gerçekten sağlıklılar. Şöyle yakından gösteriyorum. Tombik tombik oldu. Bunlar bir sürü yavru. Buradaki perleler görüyorsunuz. Sağlıklı sağlıklılar. Buradaki krasulye çiçeğim. Bunlar perleler. Üşüdükçe renkleri, tonları farklı farklı oluyor. Şöyle pembe pembe oluyor. Bu sukulentler üşümeyi seven bitkiler. Tabii ki gece soğuk oluyor. Şükürler olsun dondurucu soğuk olmadı. Bitkilerim hiçbir zarar olmadı maşallah. Şöyle saksılarıma. Yine buradaki güzellikler.
Arkadaşlar zarar görmemesinin bir yanında babaannemin çiçeklerle fazla ilgilenmesi.
Buradaki yakut kolyesi. Gerçekten bu da çok güzel oldu. Bunu da çok seviyorum. Güzel bir bitki. Yine burada perleler. Buraya da bir tane koymuştum. Bunlar Haworthia diye bilinen bitkiler. Bunlar da güzel bitkiler. Uçları sivri sivri. Şöyle. Saksıyı doldurdu maşallah. Şöyle. Bunlar da üretim olan bitkiler. Tabii ki yine buralarda koydum. Bebek sukulentler. Şöyle. Bakın dostlar. Buradaki bebek sukulentler nasıl güzel olmuş maşallah. Şuralarından büyümüşler. Yaprakları kurumuş. Yine buradaki bebek sukulentler. Böyle koyuyorum toprağa düşen yaprakları. Yine buradaki perla, echeveria. Bunlardan çok kalmadı bu echeveryalardan. Şunun ismini bilmiyorum. Bu da çok güzel bir sukulent. Büyüdüğü zaman kocaman oluyor tabii ki. Arkadaşlar şu da kırılmıştı. Onu bir yere dikerim sonra. Geliyorum. Bunlar da çok güzel bitkiler. Bunlar da ben sukulent diyorum. Acem halıları. Şöyle.
Maşallah sağlıklı, sıhhatleri iyi. Gerçekten iyiler. Şöyle gösteriyorum. Yine burada tavşan kulağı. Bunu ben çok sevmiyorum ama arkadaşlar yine de elimde bulunduruyorum, bulunduruyorum isteyen olur diye. İsteyen olursa tabii ki bu bitkilerimi satmak istiyorum. Bunca bitki. Tabii ki para kazanmak istiyorum. İnşallah olur. Alacak olanlar yazsın bana. Gönderim yapabilirim. Yaparım. Şunlar muskulat diye biliyorum. Şunları. Bunların da yapraklarından üretim oluyor. Budayıp üretim oluyor. Yine buradaki sukulatlar şarap kulağı diye geçiyor. Bunlar da güzel bitkiler. Şöyle gösteriyorum. Yeşil yeşil yaprakları gerçekten çok güzel bitkiler.
Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, babaannemin kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar gerçekten bitkilerimden, bitkilerimi seviyorum tabii ki. Onlar da beni seviyor. Bunca bitki. Tabii ki yorucu. Gerçekten yorucu. Video çekmeyeli uzun süre oldu. Yoruluyorum. Sağlık problemlerim de var. Sevgili dostlarım. Tabii ki önce sağlık, sıhhat. Allah herkese sağlık, sıhhat versin cümlemize. Şöyle. Bakın sizlere şundan kopmuştu. Bu buraya dikmiştim. Ben diyorum ya altlarına patates kabuğu koyuyorum diye. Buradan patates kabuğu yaprağı bitmiş. Hiç sıkıntı olmuyor. Bu bitkilerim çok sağlıklı oluyor. Şuralarından bebek olmuş. Bunların yapraklarından da üretim oluyor. Her şeylerinden üretim oluyor. Bunları böyle size neden gösteriyorum? Yapacak olan, bu işe başlayacak olan dostlar için söylüyorum. Bu güzellikleri gerçekten sevgili dostlar, bir balkon dolusu sukulatlar, kaktüsler, daha rafın üstünde de var. Onlara boyum erişmiyor.
Çok ayıp.
Bakın arkadaşlar, nedir bu? Bunu bilen var mı? Aşkın gözyaşı. Bakın şuralarından ağlıyor. Akan gözyaşlarından tohum oluyor. Tabii ki ben çok üretmek istemiyorum. Kışın şunlar şey yaptı, kurudu ama bunlar büyüdüğü zaman çok güzel çiçekleri oluyor. Gerçekten. Bundan benim üç tane var. Büyüdükleri zaman buralarından pembe pembe çiçekleri açıyor. O yüzden bu bitkiyi de çok seviyorum. Tabii ki benim yer sıkıntısı olduğu için yer sıkıntısı oluyor. Biliyorsunuz burası balkon. Bunlar da üşümeyi seven bitkiler.
Arkadaşlar tabii ki de çiçekleri sevdiğimiz kadar sizleri de seviyoruz.
Tabii.
Kastamonu'dan herkesi kocaman öpüyorum.
Tabii ki arkadaşlar, dostlar, sevgili dostlar. İyi ki varsınız. Bizler sizleri seviyoruz. Buradan çok güzel dostluklar edindim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle dostlar, buraya girdiğim zaman tabii ki buraya giren bu YouTube'a çıkış olmuyor. İnsan burada birbirini özlüyoruz. Sanal ailenin ne kadar sanal alemi olsa bile buradan çok güzel dostluklar edindim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar babaanneme destek olarak e, babaannemle beraber kocaman bir YouTube ailesi oldunuz.
Evet, teşekkür ediyorum. Kızım Zümra Nur torunum konuşmak istiyor ama artık güzel kızım benim, canım torunlarım. Dumancığım, gelir misin buraya?
Arkadaşlar Duman da orada keyif yapıyor.
Bakın sevgili dostlarım, Duman keyif yapıyor. Çok sıcak olduğu için Duman şöyle gösteriyorum. Keyifli keyifli. Dumancığım, nasılsın çocuğum? Oğlum, paşam. Buralardan. Sen abla seviyor oğluşum. Arkadaşlar, bugünden cumanızı kutluyorum. Yarın cuma biliyorsunuz. Bugün perşembe. Hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Selamlar, sevgiler. Allah'a emanet ediyorum sizlere.
Görüşürüz arkadaşlar.